Herkese selam değerli dostlarım, hepiniz YouTube kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir videoyla daha sizinle birlikteyim. Bugünkü videomuzun konusu Dream League Soccer 2025'te altın kasma, yani coins kasma taktiği. Bu taktik birçok yöntemle yapılıyor. Bu bütün yöntemleri size harfiyen anlatacağım. Gerçekten çok bildiğiniz veya bilmediğiniz birçok yöntem var. Hele işlerinde bazı yöntemler var ki sabahtan akşama kadar oturun, bol bol coins kasın, altın kasın değerli dostlarım. Ve altın kastıkça da burada gördüğünüz gibi çıkan en güzel oyuncuları, en güzel transferleri yapabilirsiniz. Değerli dostlarım, dediğim gibi birçok yöntem var. İlk yöntemle başlamadan önce her zaman olduğu gibi hala kanalımıza abone değilseniz abone olmayı, gelecek olan videolarımızda kaçırmamak için bildirim zilini aktif etmeyi, videolarımıza da beğeni atmayı unutmayın. İlk yöntemimize geçiyoruz. İlk yöntemimiz, bakın sol üstte ücretsiz para edinin bölümü var. Oraya tıkladığımızda bize reklam izleterek, 30 saniyelik reklam izleterek 30 altın veriyor. Yani 30 coins veriyor değerli dostlarım her izlediğimiz reklam başına. Peki bu reklam sınırsız mı? Hayır, bu reklam sınırsız değil. Günlük Dream League Soccer bize limitli şekilde reklam veriyor değerli dostlarım. Misal biz bu limitimizi doldurduk. Artık burada o ücretsiz para bölümünde artık reklam çıkmadığı zaman ne yapıyoruz? Hemen telefonumuzun ayarlar kısmına giriyoruz. Telefonumuzun ayarlar kısmına geldiğimizde tarih ve saat ayar kısmına geliyoruz. Bakın üstte 6 Aralık yazıyor değerli dostlarım. Biz burayı ne yapıyoruz? 7 Aralık yapıyoruz. 7 Aralık yaptıktan sonra tamam diyoruz ve oyunumuzu full kapatıyoruz. Oyunumuzu full kapatıp tekrar giriş yaptığımızda bakın değerli dostlarım, ben reklam limitimi doldurmadığım için bende gözüküyor. Yani bendeki reklam gitmediği için öncesinde de reklam gözüküyordu. Siz de muhtemelen reklam gözükmediği zaman tarihinizi ileri attığınızda, bir gün oyundan gir çık yaptığınızda orada reklam gözükecek. Bilginiz olsun. Reklama tıklayarak tekrar istediğiniz gibi reklamı izleyip oyundan çıkıp tekrar giriş yapıyorsunuz. Bu şekilde sınırsız istediğiniz kadar coins kasabilirsiniz değerli dostlarım. Bu da Dream League Soccer'ın reklamla ilgili bir bug'ıdır. Sınırsız reklamı bu şekilde döngüye sokup istediğiniz kadar coins kasabilirsiniz. Bilginiz olsun. İlk söyleyeceğim yöntem bu. İkinci söyleyeceğim yöntem senaryo modu değerli dostlarım. Bu senaryo modu 6 saatte bir yeniliyor kendini, bilginiz olsun. Bakın senaryo modunu oynadığınızda biliyorsunuz senaryo modu nedir? Senaryo modu bazı gerçek hayatta oynanan maçların dönüm noktaları oluyor, kırılma anları oluyor. O kırılma anlarından itibaren oyunu oynuyorsunuz ve oyunu kazanırsanız 75 coins ödül olarak alıyorsunuz değerli dostlarım. 6 saatte bir bunu mutlaka oynamanızı tavsiye ediyorum ve burada da çok güzel altın kasmış olursunuz.
İkinci söyleyeceğim yöntem de bu. Üçüncü söyleyeceğim yöntem değerli dostlarım, hem kariyer bölümde hem de online bölümde maç yapıp maç bittikten sonra şöyle göstereyim size. Maç bittikten sonra bakın burada bize yine reklam izleme karşılığında 30 coins veriyor. Artı ortak stadyum, yani biz online maç oynadığımız için kendi stadyumumuz olmadığı zaman bize ortak stadyumdan da 4 altın veriyor. Onun dışında maçı kazandığımız içinse değerli dostlarım bize 13 altın vermiş. Gördüğünüz gibi burada da hem reklam izleyerek kazandığımız altınları ikiye kasıyoruz. Tabii ki bu oynadığım bölüm online bölüm. Siz kariyer modunda oynadığınız zaman bu altın 100'e, 150'ye, 200'e kadar da çıkabiliyor kazandığınız maça göre. Tabii ki ne yapmanız gerekiyor? Özellikle de kendi evimizde oynadığımız oyunlarda. Nasıl yani? Şöyle göstereyim. Kendi evimizde oynadığımız maçlarda şöyle kulübün bölümüne gittiğimizde biz öncelikle stadyumumuzun kapasitesini çok çabuk bir şekilde yükseltmemiz lazım. Özellikle kendi stadyumumuzda oynadığımız maçlarda çok fazla bonus alıyoruz. Mesela şu an evimizde yaptığımız maçlarda yaklaşık stadyum bonusu olarak 49 tane altın kasabiliyoruz. Burada da bu şekilde bilginiz olsun. Değerli dostlarım, şöyle geri çıktığımızda değerli dostlarım başka nereden altın kasabiliriz? Sezon pasta değerli dostlarım. Bakın sezon pasta da maçlarımızı oynadıkça sezon pasımız ilerledikçe 20, 25, 30, 40, 45, 50, 60, 65, 70, 80, 85 böyle gidiyor, 100, 105, yani devam ediyoruz. İlerledikçe de sezon pastada bol bol altınlarımızı kasmış oluyoruz bu şekilde. Bir diğer altın kasabileceğimiz yöntem, o da yeni gelmiş World Cup Classic 98. Biliyorsunuz bu 1998 Dünya Kupası'nda oynanan oyuncuların özel yeni gelmiş bir etkinlik. Bu etkinlikle ilgili de yakında yeni bir video çekeceğim. Daha önce de çektiğim bir ufak inceleme videosu vardı. Onu da izleyebilirsiniz. Burada da aynı şekilde altın kasabileceğimiz bir yerdir. Burada oynadıkça bakın ilerliyoruz. Yani hem kariyer bölümünde hem de online bölümde oynadıkça burada da ilerliyoruz. İlerledikçe hem burada çok fazla diğer oyun içi harcayabileceğimiz, kullanabileceğimiz malzemeleri alıyoruz. Bir de bakın şöyle 500 altın gibi, bakın ilerledikçe hem altın hem elmas hem de bak burada da 750 varmış. İlerledikçe bu bölümleri açtıkça burada da altın bol bol kasmış oluyoruz. Bakın 1000 altına kadar böyle ilerledikçe yani 1000, burada da yaklaşık 2000'den fazla altın kasıyoruz. Bilginiz olsun.
Bir diğer göstereceğim yerde değerli dostlarım tekrar online bölümüne geliyoruz ve şurada bakın gelen etkinliklerde değerli dostlarım, şöyle gelen etkinliklere baktığımızda burada da 300, 500, 1000'e kadar altın kasabiliyoruz. Bilginiz olsun. Bir diğer altın kasabileceğimiz yerde değerli dostlarım günlük mücadeleler bölümü. Bakın burada da günlük tamamladığınız görevlerinize göre 10, 20, tekrar 10, 20 diye hemen yan taraftan da değerli dostlarım sezon pası etkinleştirdiğinizde de 20, 35, 40 gibi altınlar kasabiliyoruz. Yanında elmaslar kasabiliyoruz. Hemen yan tarafa baktığımızda yan tarafta da aynı şekilde 50, 40 gibi. Mesela şurada reklam izleyip bunları tamamladığımızda yine buradan da altın kasabiliyoruz. Bilginiz olsun haftalık bölümünde değerli dostlarım, gördüğünüz gibi. Dream League canlı yani Dream League Live bölümde de değerli dostlarım burada da oynadıkça yine aynı şekilde altınları kasabiliyoruz. Bilginiz olsun. Ben bu yöntemleri biliyorum değerli dostlarım. Siz bu altın kasmayla ilgili daha değişik yöntemler biliyorsanız siz de bize yazabilirsiniz. Bu videonun mutlaka yorum kısmına yazın ki arkadaşlarımız, dostlarımız faydalansın. Bilginiz olsun, onu da söyleyeyim buradan size. Değerli dostlarım, şu an benim anlatabileceklerim bu kadar. Umarım videom hoşunuza gitmiştir. Videom hoşunuza gittiyse kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.